Yapmış olduğunuz, geçmiş olduğunuz aşamaları artık pilotluğun son aşamasında da olsan, bütün eğitimlerin artık sonuna da gelsen, son işte verilen sana hakta da olsan hep kafanda ne geziyor? Daha mükemmelini yapmam lazım, daha mükemmelini yapmam lazım, daha mükemmelini yapmam lazım, daha iyi kumanda vermem lazım, sıfır beş sıfır yedi bilmem ne, olur ince, o kadar ayar vermem lazım, biraz acık bassam lazım, yok biraz daha basayım, onu yapayım, kontrolü şöyle. Ya arkadaş, her şey mükemmel olmak zorunda değil. Bazıları el yordamıyla oturur. Sen ikisi arasında kalıyorsun. El yordamın oturmuş, kas hafızan oturmuş, uçağı hissetmeye başlamışsın, kuyruk çöküşünü hissediyorsun, her şeyi hissediyorsun ama hala